Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün jailbreak sunucularına girip C T'ye geçip herkesin bütün M G'lerini alacağız. Millete M G dağıtacağız. Sonra M G'lerini alıp herkesi vuracağız. Şu an burada tek admin benim. Diğerleri A F K olduğu için istediğim her şeyi yapabilirim. Herkesi vurabilirim. Aha da vurmaya başladım. Bir dakika, mermi bitti. Bak şimdi şu adam vuracağım. Vurduğu zaman bana kesmiyor mu? Gel gel, ön tarafa gel. Lera tak. Şimdi bak vuracağım bunu. <laughs> Geberdi. Lan oğlum önüme ne geçiyorsun? Revliyorum seni. Nasıl yanındasın? Önünde duruyorsun, görmüyor musun? Bak nereye taramışım. Oğlum seni revleyecektim, unuttum. Her taraf kan oldu. Oğlum kör değiliz. Gözlük takıyoruz. Beyler olduğunuz yerde don var şu an. Kımıldayan öldü. Kutlu oyun. A F K'ları vuruyorum. A F K, A F K, A F K. Oğlum sen A F K değil misin? C dört. Süreli göm. beş saniye. Revledim. Don mu dedim? Tamam. Evet şimdi bunlar eğildi. Ne yapayım, bunları öldüreyim mi? Geber. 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 Lerat. Ben de Lerat. Çabuk. L R atman lazım. O zaman buna M G vereceğiz. Sona kaldığı için M G T L ver. Canlı. Mal. Al sana doksan dokuz M G. Sana bir tane daha M G atacağız. Sona kaldığın için T L ver. Al sana bir doksan dokuz M G. C dört. R menü. Beyler R, L R atmak isteyen var mı? Gel L R at benle. Beni alırsan sana istediğin kadar M G, tamam mı? Okey mi? Tamam diyorsan okeydir. Aha. Geberdin sen. Hazır mısın ölüme? Nice. Kaç M G istiyorsun? Yaz alttan vereyim ben sana. C dört. Bir dahaki el good. F F. Pompalı F F. Beyler pompalı F F başladı. Vurun birbirinize. Vurun. Kaçan top, kaçmayın. Vur adamları, vur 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 vur. Çok iyi. Yolla L R'ne. Ben vurmuşum lan hep. Oğlum farklı silah atamıyorum. Farklı silahlarla daha iyi olur.
Tamam. Evet. Korkudan hareket edemiyor. Kaçsana, ne yapıyorsun? A F K. Bak korkudan ne hale geldi. Ya. Çıktım sandın değil mi? Geber. Vah. Hazır mısın? Headshot. Kolay. Oğlum bu kadar basit olmayın. Evet, bu el good. Şimdi size efsane bir oyun oynatacağım. Hazır mısınız? Oyunun sonunda kazanana bunu vereceğim. Flash getir. Ölme ölme ölme. Oğlum ne yapıyorsunuz? Bak ölecektiniz ha. Bir daha getir yapacağım. Biraz daha sola. Beyler ölen revlenmez. Biraz daha sola. Oyun ölmeme oyunu. Aha, manyağın biri öldü. Tamam. Şimdi A F K'da vuruyoruz. Şu tepede durabilir miyiz? Burada. Tamam. Oyun bu. Rev menü. Revlen. Slash getir. Ne yapıyorsunuz burada? Hadi kaçın. Beyler yakalama modu açıyorum, tamam mı? Arkamı döneceğim. on saniye içinde kayboluyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamamdır. Kill çekme oyunuydu bu. Kill çekenler geberdi. A F K olmayan varsa. Sen mi kaldın bir tek? Yolla Eren'e. Lan niye kill çektin? Oh, oh, vallahi bunlarla olmayacak. Evet şimdi başka seviyeye geçeceğim. Bok çıktı burası. Şimdi arkadaşlar yeni bir tane <laughs> seviyeye girdim. Buradan sopaya bak. Şimdi buradaki herkesin M G'sini alacağım. Bir dakika, T L sadece yaşayanlara ver diyor. Al diyor. Herkesinkini alacağım şimdi. Tamamdır, şimdi önce bir şöyle başlayalım. Herkese bir onar otuzar M G vereyim. Bakalım kimlerim var. elli M G T L L dokuz. Tamamdır. Şimdi C dört süreli göm. altmış saniye lazer girin.
Aç lan kapıyı.
M G'ni almadım. M G verdim sana. Rev menü. Revledim. Lazer.
İsyan yok abi. İsyan.
Nereden görüyorsun lan benim bunları?
Bilmiyorum ki, bakalım mı? Şimdi C T menü. Hayır öldüm değil. Karanlık odada iki bloğun arkasında saklanıyordum. İçeri kimse girmeden duvar tararak geberdim. Şimdi C dört.
Dikkat edin.
Tamam, bir daha kill.
Diğer el hard komutlar aktifleşecek.
Good. F F. Bomba. Yardım edeceğim size biraz. Tamam, geber. Kim kazandı? Samet kazandı. Hard komut.
Hard komutlar aktif edildi.
Beyler zıplamayı fazla var.
Ayağını yere sağlam bas.
Ayağa kalk. Zıplayan geberiyor. Oğlum bunny kapalı değil mi? C dört. Süreli göm. beş saniye kafes. Bana açık mı? Yok, kapalı. Geçin beş saniye kafese geçin. Açılmadı mı? Bir dakika. Uzaklaş kapıdan. Kapıdan uzaklaş. Bunun yüzünden açılmıyor kapı. Dur dur ölüyorsun. Bekle kaldıracağım. Geç kafese geç geç. Nerede? Yukarıda mı? Gel. Neredesin? Don. Don. Tamam. Şimdi bu el good'tu. Good dedik.
Diğer
Lan kill çektik yanlışlıkla. Tüh. Tamam. Bu el good.
Işıklar yaklaşır kırmızı mavi.
Şimdi C dört değil. Süreli gömme. Tamamen göm. Beyler koltuk dışı infazınız var. beş saniyeniz var. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Hemen koltuk dışını vuruyoruz. Geber. Yukarıda mı aldım? Geber, geber, geber. Beyler don. Don, don. Siz adminsiniz, sizi vurmuyorum. Gel, geç. Bir dakika, nereden kaldırıyoruz lan? Kaldır yok. Heh, buldum. Tamam geç. Geç koltuğa. Yapış yapış, koltuğun arkasına yapış. Vurma bana. Bana vuran ölür.
B M W her şeyi boz gel. Al bu silah. Çabuk al bu silah. Şu aldı. Al onun silahını. Gel yanıma gel, korumasın. Bak kımıldayan hareket eden olursa direkt tara, tamam mı? Beyler komutları gösteriyorum. Sağa bak, sola bak, sağa bak, sola bak. Kim taradı? Kim hareket ediyor? Bu mu? Vur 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 vur. F F açıyorum, vur onu. Nereden açıyoruz? Açtım F F. Tamam. Şimdi kımıldayan lan koruma öldü, koruma öldü. Koruma. Ne yapıyorsun abi? Gutler gitti boşa. Harbi don vardı. Şimdi M G F F C T menü L R ne oynayalım, var mı istek oyun? Lazer K Z Süreli göm altmış saniyede yapabilir misiniz K Z? Koşun.
Aç lan kapıyı.
K Z altmış saniye. altmış saniye K Z koşun. Lan bırak, silahları saklayacağım. Dur dur, silahları saklayacağım.
Женщина в решении наших проблем.
Yapan yok mu? Tamam. yirmi saniye değil. Yapamayanlar da var. Geçen bir yerde kırk saniye verdim, yapamadı. Lazer'de elli saniye verdim, yine yapamadı. Yapamıyorlar. Şimdi size otuz saniye K Z vereceğim. Süre vereceğim. Yapın K Z otuz saniyede. Herhalde yaparsınız. Tam koruma aldım. Koruma geliyor şu an. Oyuna giriş yapıyor. Özel koruma sipariş verdim. Şimdi C dört süreli göm. on beş saniye K Z.
Aç lan kapıyı.
Açıldı mı? Gel. Ne oldu lan? Yok mu silah? Yanda yanda. Aha. Ne yapıyorsunuz lan üçünüz oraya yan yana gelmişsiniz. Hızlı gitmiyor bilgisayar. Yavaş. Aç aç orayı aç. Girelim. Gir. Dur ben de geleyim. Çek silah. Vur beni. Beni göremiyor. Şurada bir daha var. Kuledeki orada mı gömüldü? Silah mı arıyorsun? Silah mı lazım? Al. Nereye gitti lan bu? Ha, hasar yiyince kule şey oluyormuş. Şimdi C dört lazer beyler. Bir saniye. Bunun Red Bull çok yavaş gidiyor.
Aa, harita oylaması beyler. Gün yirmi bir. Lazer. Süreli göm. altmış saniye.
Aç lan kapıyı.
Evet. Güzel bir şey oldu. Beyler düz F F açıyorum. Düz F F. Açtım. Pardon. Dürbünlü oldu bu. Beyle. Bomba F F. Karışık F F. Düz F F.
Düz F F başlıyor.
Seri F F. Karışık. Düz.
Düz F F başlıyor.
iki iki. Bomba. Dester olan kim? Uçursun hepsini. Ön tele silah attım bir süre. Ön telde silah var beyler. Yolla L R'ni benle. L R'ni at. Çabuk çabuk çabuk. Yolla L R'ni yolla. Tamam. C dört süreli göm beş. Taze koş. Bak.